Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, bugün annemin telefonundayız arkadaşlar. Görüntümü açmayacağım. Evet. Oo, 11 şeyle maça devam ediyorum. Ve Nita varmış. Burada arkadaşlar 7 karakterim var maalesef. Hadi bakalım, karakter çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çok güzel. Bence bu oyunu ben gayet seviyorum. Bakın bir rütbe daha yükselsin 500 puan geliyor. Evet arkadaşlar, şuradaki bu kim? Hayır. Evet arkadaşlar, şunları da alacağım. Şimdi sadece elmas aldım. Evet, bir de şuradan Jessie geliyor. 450, 459 kupayım. Evet. Bakın şu şekilde. 7 karakter. Evet, bunu bir kere daha düşman şu an 23'te bir kere daha düşman öldürdüğümüzde arkadaşlar şey geliyor, 500 puan geliyor. Burada düşman öldürmeye çalışacağım. Zaten kolay öldürdüm. Hadi hadi hadi. Yes be. Ben öldürdüm galiba onu. Yok, gözüm görmeden <laughs> öldüremem böyle. Bir tane daha deneyelim. Yes be. Bu ikimiz birlikte öldürdük o yüzden. <laughs> Cam ağacıyla gülüyorum bu şekilde. Evet. Umarım benim de kankam burada izliyordur. Ona da selam söylüyorum. Evet, hadi hadi gel hadi. Kapışmaya yes kazandık. Kapışmaya var mısın dedim. Biz kız. Ve bakın şimdi gelecek. Ama gelmedi niye ya? İşte buna çok sinir oluyorum. Bakın. Şurada bir düşman öldüreceğiz. İki düşman, üç düşman falan öldürdük. Arkadaşlar saymıyor onları. Birlikte öldürdüğümüz için. Tam Barley var şimdi, bir şey yapamaz o, ben öldürürüm. İnşallah rezil olmayayım bir daha. Barley kardeş. Evet. Sen niye öldürüyorsun? Derken Beşiktaşlı. Evet, biz de Beşiktaşlıyız bu arada. Evet, öldürdüm. Ben öldürdüm. Bak sana açtım onları. Al hadi. Hadi al. Ben de seni öldüreyim derken oradan şey geldi.
Ben bir düşmandan fazla öldürdüm hatta şu an. Evet. Dördüncü olacak. Şunu da öldürsem. Evet arkadaşlar, müsait olmadığım için görüntümü açmıyorum. Beni mi kovalıyorsunuz ha? Ay. Şimdi de şey çıktı biraz. Ay var ya, bir öldürse şimdi değil. Derken ben onu öldürdüm. Yuhuu. Evet bakın. Ya. Aynen. Arkadaşlar diğerleriyle oynayınca 2 saat katıl düğmesine basmıyor. Mega'ya kadar ilerletsem mi? Yoksa açsam bakayım görevlere. Şu 5 maç kazanı oynayacağım. 5 maç kazanacağım Edgar'la. Sonra Mega'ya kadar ilerleteceğim. Mega'ya zaten bir 3 adım falan kalmış sanırsam. Evet şu şekilde. Arkadan sesler geliyor arkadaşlar, misafirlikte olduğumuz için. Kusura bakmayın. Evet ablamlar da geldi buraya. O yüzden arkadaşlar, ama çok gürültülü olduğu için ben de bu odayı seçtim. Ama galiba yanlış seçim yapmışım. Evet, sessiz bir oda olduğu için. Ve soğuk bir oda. Tamam. Alta geldi. Alta geldi. Evet. Çok güzel ya. Çok seviyorum. Ya böyle kullanınca bir de. Evet maşallah. Bayağı vardı. İşte o şeyi Jessie'ye geldiğini açacağım. O Jessie gelirse herhalde bakayım.
4 kutumuz oldu şu an. 5, 6. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 şey kalmış. Onları da ilerleteceğim. Tam 500 kupa olduğunda onları açacağım. Evet, tam 500 kupa olduğunda doğru duydunuz. Tam 500. Çıktık bacım. Ay ne diyor? Evet. Yuh, tam zamanında geldin. Seba Pro. Ne vuruyorsun? Evet, ben de onu vuruyorum. Ya niye buraya zıpladın? Boş yere taretini kullanıyorsun. Ama taret diyorum. Aynen taret. Boş yere neden kullanıyorsun ultini? Allah'ım beni öldürdü ama kazandık. Yapmasana ablacığım ben de. Kürsü. Kürsü. Bu ne be? Kapılarım hiçbir şey anlamadım ama. Şu an arkadaşlar 3 arkadaşım oldu. Bakayım. Ama 2 arkadaşım. Bakayım. Hadi gel bakayım. Hadi ya. Ben giriyorum vallahi maça. Seni hiç beklemeyeceğim. Umarım sen de izliyorsundur buradan. Evet arkadaşlarım da izliyor inşallah. Hop, bu kutular bizim. Ben telefonda da oynadığım için arkadaşlar böyle şey sesleri gelebilir. Şıkır şıkır mıkır mıkır. Şimdi onlara bakacağım birazdan video bittikten sonra. Zaten şu megayı açtım mı? Dükkandaki kodumu da göstereceğim. Oyuncu çevireyim, oyuncu çevireyim dışı oldu.
Gel buraya. Biraz zıplama şeyim gelseydi. Ay kaç kaç kaç. Hadi bir zıplama şeysi gelsin. Hadi ya. Ama tam zıplıyordum. Muhammed Efe beni öldürdü. M Efe. Ne bileyim ben. Primciğim. Ya. Var ya. Aman. Hadi. Sen nereye koyacağım? İşte mi? Koyamazsın kendini. Ben izin vermiyorum canım. O hiç kasmıyordu hiç. Kasmıyor. Arkadaşlar Beren'le yani tabletimdeki hesabımdan da şey oldu. Orası kasıyor ama orada Gale çıkardım. 6 yazdı arkadaşlar. Bir akşam Gale çıktı. Evet arkadaşlar, şu an kulaklık taktım. Ama dışarıdan yine sesler geliyor. Ablam da geldi, ne oynayalım dedik. Onu da diyeceksin. Ama belki oynamaz çünkü çocuk oyunu. Tam zıplıyorum bu işte yani. Siz sevinin. Biz 7 aldık. Aa, iki tane. Arkadaşlar savaş kutusunu açacağım sadece. Evet.
Jessie'den sonra ne geliyor ya? Jessie alacağım. O bayağı iyi. Edgar'la arkadaşlar iki maç kazanacağım. İki maç daha kazanırsam arkadaşlar 250'liklerin, yani bu maçla bir sonraki maç kazanabilirsem gireceğim. 250 250 daha açar açar. Açar. Ama nasıl ikimizin de aynı puanı vardı? Hayır, 3 varmış, tamam. Hasar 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 veren yeni görev gelmiş ama açamıyoruz. 650'den geliyor. Evet, açtık bunu. Gördük gördük, bu Jess geldi, tamam. Bakalım son sensin be. Bu sesi şöyle şöyle tutacağım. Yoksa sesine pış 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 sesler geliyor. Mesela şöyle. Anladınız mı ya, o yüzden. Oo, nasıl öldürdü beni? Senin zaten öleceğin normal bir şeydi. Aa, tekrar oyna düğmesi gelmiş. What? Aman, yeni görev gelsin. Hiç umurumda değil. Arkadaşlar şu an 7 kutumuz olacak şekilde. Şu an arkadaşlar 4 kutumuz var. 2 kutu daha açacağım. Bir de şey alacağım. Altın alacağım. İlk önce altın alacağım. Daha sonra arkadaşlar açacağım kutuları. Hadi ya 2 2 2 kalalım. 2 2 kalalım.
Evet, burada yok yani, anlaşılan bu burada yok. Kimse yok burada. Heh, hesaplaşma oldu. Yes, işte bunu bekliyordum. 2-2 kaldık şu an. Biz şöyle biraz öldürelim mi acaba sizi? Evet. Yes. Uf, ben bunu bekliyordum işte. Evet. O ikisi açılmış. Yes be. Şimdi artık Mega'yı açacağız. Ay, çok heyecanlıyım. Var, çok heyecanlıyım ya, ciddiyim. Evet, şunu da tamamladık mı olur? 500'lük geliyor. Burada Mega'yı açarız. Yani iki kutu gelecek çünkü. Galiba. Hayır, bir kutu gelecek, bir de yarım tamamlanacak. Evet, dalgınlıktan nereye gitmişim? Evet, hadi bakayım, inşallah Gale bir de Leon gelir bize. Bir Lo'yla, hayır, Lo'yla Gale gelir inşallah. İşte gelmedi ama. Aa, tekrar oynaya basacağım. Evet. Gel ablacığım. Yanıma. Ne sen? Ya niye oraya gidiyorsun? Parmağı. Esirlerle konuşuyorum. Orada anlaşmaya çalışıyorum şu an. Aa, bana da değdi. Ne olsun, kazandık şu an. Mega hadi. Oo, Mega da geldi arkadaşlar. Evet, biz maşallah doldurduk. Evet arkadaşlar, ilk önce açıyorum. Şu an 6 tane kutumuz olmuş. 3 yazdım. Bir şey çıkmadı. Tamam, olsun, bundan bir şey çıkmadı.
Oo geliyor. Kim ne geliyor? İnşallah. Hadi Lo. Ya Jack ya. Enderleri hiç sevmiyorum. 2 1 bay. Ama 118 şey geldi yani. Hadi bakayım. İnşallah Lo çıkar, amin. 6 yazdı. Ne geliyor? Allah'ım inşallah Lo. Allah'ım inşallah bu geliyor. Ya, Rosa. Tuh. Tuh üstüne tüküreyim ya. Bu ne ya? Ama o kadar bekliyordum. Seni Lo bekliyordum, bak seni bekliyordum. Ama iki karakter çıkardık burada. İşte ne yapalım? Bunlar çıktı bize, bu Lo. Şu gıcık Lo çıkmadı. Evet, belki de biraz oynayalım bununla. Olur. Şu an şarjım 24. Uf ya, az bir şey kalmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi tatiller. Bay bay.